Ayu'yu bir kez daha yalnız bırakarak çok büyük bir hata yaptın Arti. Bana küçük düşürülmemin intikamını almak için bir fırsat daha vermiş oldun. Şimdi göreceksin. Bu büyüklüğünün bedelini çok ağır bir şekilde ödemek zorunda kalacaksın. Seninle benim düşmanlık oyunumuz Yaş'la birlikte başlamıştı. Ve şimdi Ayu'yla sona erecek. Sahip olduğun her şeyi elinden alıp benim yapmazsam hiçbir zaman huzur bulamayacağım.
Pardon hanımefendi.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz?
Aşı işlemi bitti.
Ama doktor bir doz daha aşı yapmamı istedi. Hadi siz bebeği bana verin, ben hallederim.
Hayır, ben de sizinle geleceğim.
Siz burada bekleyin, bebeği bana verin.
Ben bir kere o hatanın bedelini ödedim. Bir daha böyle bir hata yapmak istemiyorum. Bebeğimi bir saniye bile yalnız bırakmayacağım. Gidelim. Ben de sizinle birlikte geleceğim.
Şu Paridi çok zeki olduğunu zannediyor. Arti ondan ne olursa olsun Ayu'yu gözünün önünden ayırmamasını istemiş olmalı. Ama şimdi ne yapacağım?
Evet, pratik. Söyle.
Pari daha ne kadar sürecek?
Evet, ben de çıkmak üzereydim ama hemşire...
Hanımefendi, sıra oğlunuza geldi. Ama içeri telefonla giremezsiniz.
Evet, Ayu'ya bir doz daha verilecekmiş. O yüzden ben...
Siz telefonla konuşun, onu bana verin. Ben onu içeri götürürüm. Verin lütfen. Alayım.
Tamam. Yavaş yavaş.
Tamam o zaman. Sen Ayu'yla ilgilen. Aşı olurken ağlamadı değil mi?
<laughs> Yok yok, hiç ağlamadı. Bizim ayımız çok cesur. Biz 2 dakika sonra geliriz.
Tamam peki.
Pratik!
Hey! Abi. Evet Paridi.
Ne oldu? Yanında birisi mi var?
Evet, Yaş abim geldi. Bekleyememiş, buraya geldi. Evet. Tamam. Ayu'ya iyi bak, tamam mı?
Tamam tamam. Ben de şimdi çıkıyorum zaten.
Abi, babamla halam arabayla gittiler değil mi?
Evet öyle gittiler.
Bhopal'e her geldiğimde anne babamın evine gelmiş gibi hissediyorum. Bu gerçekten harika bir his.
Mumbai'ye giderken yarım bıraktığımız bütün işleri şimdi bitireceğiz. Arkadaşlarımızı ve akrabalarımızı görmemiz gerek, alışveriş yapacağız, bir sürü iş var.
Tamam yenge, tamam. Ve aynı zamanda çok da eğleneceğiz. Aa, Yaş mesaj göndermiş. Bhopal'e hoş geldiniz.
Bhopal'e yeni geldik. Bakıyorum şimdiden kocandan aşk mektupları almaya başladın.
Hemen Yaş'ı arayıp Ayu yaşların olmuş mu diye soracağım.
Çocuğum nerede?
Ben size çocuğunuzu verdim.
Bana çocuğumu verdiniz mi? Ne zaman verdiniz?
Telefonda konuşuyordunuz, hatırlamıyor musunuz? Size çocuğu teslim ettim. Hem çocuğunuza sahip çıkamıyorsunuz hem de bizi suçluyorsunuz.
İnsan çocuğunu nasıl unutabilir ki? Çocuğum nerede? Neden yalan söylüyorsun? Çocuğum nerede? Senin peşini bırakmayacağım. Seni polise şikayet edeceğim. Neler karıştırdığını öğreneceğim. Ayu, İşita, İşita, İşita! İşita! Çocuğum! Ay! Bu yaptığına pişman olacaksın İşita.
Abi burada bekle. Park yeri yok. Gidip Paridi ile Ayu'yu getireceğim. Paridi arıyor. Evet Paridi.
Pratik lütfen hemen buraya gel. İşita çocuğumuzla birlikte kaçıyor. Pratik!
Ne? İşita mı orada? Ama Paridi.
Bir dakika. Evet Paridi, ne oldu?
İşita buradaydı. Anu'yu alıp kaçtı. Lütfen bir şey yap. Lütfen durdur onu.
Ne? İşita Ayu'yu alıp kaçtı mı? Tamam, biz hemen geliyoruz.
Ne oldu abi?
Çabuk gidelim. Hadi hadi hadi.
İşita dur.
İşita çocuğum! İşita!
Abi! Abi merak etme. Abi İşita onunla kaçmadan önce Ayu'yu alacağız. Ben hastaneye giriyorum. Sen dışarı bak.
Çabuk çabuk. Arti. Alo?
Alo Yaş. Paridi hastaneden geri döndü değil mi?
Evet, her şey yolunda. Ayu gayet iyi. Evet Arti. Ben seni sonra ararım.
Ne oldu Yaş? Her şey yolunda değil mi?
Yok ben iyiyim Arti. Seni yine ararım. Görüşürüz. Güle güle.
Alo? Telefonu kapat.
Ne oldu Arti? Her şey yolunda değil mi? Ayu aşısını olmuş değil mi?
Evet. Umarım Mumbai'de her şey yolundadır.
İşita! İşita dur dedim sana!
Pari, Pari! Ne oldu? Ne oldu?
Pratik, İşita çocuğumuzu alıp kaçtı. Lütfen durdurun.
Pari, sakin ol. Yaş abim dışarıda, ona bakacağım. Abi, İşita içeride değil, onu gördün mü?
Evet. Hayır, ben de görmedim.
İşte orada.
Gidelim.
Abi, ben arabayı getireceğim.
Tamam.
Akaş bakar mısın?
Evet.
Palak hazır, seninle birlikte gelsin. Payal sen de.
Hadi hadi gelin hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi çabuk gidelim, hadi çabuk.
Ben hallederim.
Hayır hayır, Anş daha hazır değil.
Hadi bakalım.
Yaş Ayu'yu ne kadar çok merak ettiğimi biliyor. Ama hala telefonlarımı açmıyor. Bir kere telefonu açıp her şey yolunda dese yeter. Neden bu kadar çok çalışıyor ki?
Bak kızım. Yaş seni aramıyorsa demek ki her şey yolunda. Eğer bir sorun olsaydı bence mutlaka arayıp haber verirdi değil mi? Merak etme kızım, her şey yoluna girecek.
Hadi hala hazır değil misin? Çabuk olun, Bay Soğanlal kaç kere telefon etti. Bütün misafirlerin geldiğini söyledi. Ne zamandır bizi bekliyorlar mı? Bhopal'e kadar geldi. Şimdi eğer geç kalırsak hoş olmaz.
Aa, tamam, bize 10 dakika ver, hemen çıkıyoruz.
Çabuk olun.
Hadi acele edin, herkes bizi bekliyormuş. Geç kalıyoruz.
Ne biliyor musunuz? Düğünden çok eski evimize gidip orada yeni insanlarla tanışacağım için heyecanlıyım. Bana sorarsanız Sindiya Malikanesinde yaşadıkları için gerçekten çok şanslılar. Düğün bahanesiyle bile olsa çok sevdiğimiz evimizi son bir kez görmüş olacağız. Kim bilir o evi bir daha ne zaman görme şansı bulacağız.
O evi gerçekten çok özlüyorum. Ben bu aileye gelin geldiğimde o evde önce Gayatri anne tarafından karşılanmıştım.
Evet yenge. Ben de o eve ilk Yaş'la birlikte gitmiştim. Hepimiz Bhopal'i çok özleyeceğiz. Ve eminim Bhopal de bizi çok özleyecek.
<laughs> Kesinlikle.
Tamam, hadi şimdi hazırlanalım.
İşita nerede?
Nereye gidebilir ki? Buralarda bir yerdedir.
Affedersiniz. Aradığınız kadını yolun karşısındaki depoya girerken gördüm.
Teşekkürler.
Çocuğu al.
İşita sen ne yapıyorsun? Aklını mı kaçırdın? O çocuk sana ne kötülük yaptı? İndir onu aşağı.
Yaş. Merak etme, çocuğunu alacaksın. Ama önce benim aşkımı kabul et. Ve benim ol. Arti'yi hayatından tamamen çıkar. Söyle, kabul ediyor musun?
Böyle bir şey asla kabul edemem.
O zaman Ayu adında bir çocuğun olduğunu unut.
Sen delirmişsin. Kimse sevdiğimi elimden alamaz. Anladın mı beni? Benim hayatımda kimse Arti'nin yerini alamaz. Anladın mı beni şimdi?
Arti, Arti, Arti. Gözün Arti'den başka kimseyi görmüyor. Başka hiçbir şeyi, hiçbir insanı ve duygularını umursamıyorsun değil mi? Konu Arti'ye geldiğinde kendi oğlunu bile gözün görmüyor. O zaman tamam. Bak bakalım. Ben de senin oğluna ne yapıyorum? Kes şu ipi!
Hayır! Ne yapıyorsun? Dur! Ayu! Ayu! Ayu!
Kimsin sen? Nereden geldin? O çocuğu bana ver. Bana ver dedim.
Dur! Dur!
Bırak.
Abi! Abi!
Bunun adı sevgi değil, bencillik. Bu senin deliliğin, senin takıntın. Benim hakkımda nasıl böyle düşünebilirsin? Sen bizim evin bir üyesisin. Ve sırf kendi bencilliğin yüzünden çocuğumu benden ayırdın sen.
Evet, çocuğunu senden ayırdım. Aynı zamanda Arti'yi de senden ayırmaya çalıştım ama her seferinde aramıza girdi.
Sen delirmişsin. Bu kadar düşebileceğine gerçekten inanamıyorum. Kendi ailene, seni seven insanlara bunu nasıl yaptın? Sen beş para etmezsin.
Yaş, ben seni çok seviyorum. Eğer sen hayatımda olmayacaksın, o zaman yaşamamın anlamı yok. Bırak!
Ne yapıyorsun abi? Bırak kendini öldürsün.
Onun cezası ölmek değil, yaşamak.
Hayır abi. Yine birilerinin başına bela olacak.
Hayır Pratik. Onun polise teslim edilmesi gerek. Alın, götürün şunu.
Bırak! Bırak beni! Yaş! Yaş! Yaş, seni çok seviyorum. Lütfen, lütfen bir kez olsun yüzüme bak. Yaş, lütfen bir kez olsun bana sarıl. O zaman bütün hayallerim gerçek olacak. Senden başka bir şey istemeyeceğim.
Lütfen götürün şu kadını.
Lütfen yapma. Ya seni çok seviyorum.
Götürün şunu.
Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.